Jingle bells, jingle bells, jingles all the way. Dın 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 dın. Hey hanımlar beyler merhabayın. Sweet Bonanza Christmas'ta bir yüzlük alacağım şimdi. Şuradan 30 liradan başlıyorum. 2020 lira var kasamda. Anadolu Casino'dayız bugün. Abone olmayanlar abone olsun. Ve yanımda enerjide duşa bağımlı Mustafa var. Mustafa hoş geldin.
Huu, Aslan hoş bulduk.
Evet sevgili Irzman, senin gerçekten artık hayata baktığın yeri sorgulama vaktimiz geldi ve geçiyor. Kodumun malı seni. Üç sevgilisinin üçünü de aldatmayan bir insanım ben dediğini duydum. Ya gerçekten düşüyor mu böyle?
Aslan, bu işler üç telli bağlama gibidir. Hayatım o gün hangi notayı çalmak isterse ben o tele basarım.
Şu an gerçekten bam telime bastın, amcık ağızlı seni ya. Ne yapıyorsun, ne haber?
Aslan iyi çok şükür her şey yolunda tıkırında. Senden ne haber asıl ertesi gün sapı?
<laughs> Ertesi gün sapı da olduk. Çok iyi ya. Ne yaptın? Dünkü kızı tokiledin mi? Prefabrik kullandın mı dün akşam?
<laughs> Kat çıktım ona. <laughs> Kat çıktım, iç sıvası duruyor.
Oğlum bak sen yani Mevlid'e gidip Mevlid'e yani Mevlid'e gidip balkondaki kıza selamun aleyküm sanırım siz de Mevlid'den sıkıldınız diye diyalog açan insansın. Burada kimsenin önünde bana ertesi gün sapı dedirtmem sana diyemezsin yani.
Aslan bir gün sana cenazedeki çorbacı muhabbetimi de anlatayım o zaman.
Hiç girme hele onun kendi babaannenin cenazesi olması muhabbetine hiç girmiyorum zaten. Burada insanlar seni linç eder Mustafa. Yaşatmazlar seni yani.
<laughs> Doğru.
Sen yani masaj salonuna gidip karıya kalp masajı yapar mısın diyen insansın.
Doğru.
Senden önce hayat yaşamıyormuşum ne demek amına koyayım ya. Yani bir insan kalp masajı yaptırmaya mutlu son o değil Mustafa. <laughs> Ama yine mutlu son oldu senin için. Ya valla dizi gibi adamsın Mustafa. Umarım ileride bir gün insanlar seni televizyonlarda falan görür. Yani Amerikan serilerinde falan gördüğümüz işte o Barney Stinson'lar falan gibi şeyler var yani. En sevdiğin dizi hangisiydi senin?
Yaprak döküm aslan.
Okey. Peki Amerikan dizilerinden hangisiydi en fazla sevdiğin?
Ya Big Bang Theory'yi seviyorum.
<laughs> Onu sen çeksen adı ne olurdu biliyorsun değil mi?
Ne olurdu?
<laughs> Gang Bang Teori amına koyayım. Gang Bang Teori. Dört erkek ama geek bunlar. Aşırı zeki ve sonradan aralarına katılan sarışın aptal bir kızın hikayesi. Gang Bang Teori olurdu. Yani seninki ancak öyle olurdu. Ya bilmiyorum ben evet sana nazaran daha duygusal bir insanım. Yani hiç öyle bakmıyorum meseleye. Ya senin de içinde bir yerde bir böyle bir damar olduğunu biliyorum da hiç böyle ruh ikizini bulduğunu düşündüğün oldu mu hayatının herhangi bir anında? Bak samimiyetle soruyorum.
Aslan, bir kadın bana 30 yaşımda arkasından arabayla saatlerce takip ettirtti. Böyle salaklaştırdı, aptallaştırdı. Yani teğet geçtiğime inanıyorum ama bulamamış olabilirim henüz.
Ya hikaye doğru ama senin 27 yaşında olman dışında geri kalan hepsi doğru.
Sen?
Benim için de oldu, oldu. Yani bir kez lisede yazlıktayken kızlar falan vardı. Bir akşam oturduk, çok içildi falan. Oturduk, fincan koyduk ortaya bir masanın. Herkes parmağını koydu. O yok.
Fal değil herhalde o.
Ruh çağırdık. Ve çağırdığımız ruh ruh ikizim çıktı kanka.
Asiktir. <laughs> Ciddi misin? <laughs> Mutlu musunuz peki? Şu anda hala beraber misiniz?
Ya müthiş, müthiş, müthiş yani. Kimi gece hala gelip musallat oluyor. Bazen kıskanıyor, karabasan oluyor. Böyle nefessiz bırakıyor falan. Ya ben de onu nefessiz bırakmak isterdim. Eğer buradan beni izliyorsa musallat. Dabbe. <laughs> Seviyorum seni Dabbe.
<laughs> Yukarıdan bir yerden izliyorsun.
<laughs> Yukarıdan bir yerden kesin izliyorsun beni ya. Aa ya sigara da içesim var da çay yok amına koyayım. Çay olsaydı müthiş sigara akardı. Para da aktı gitti, eridi gitti bu arada. Oğlum niye buralarda Türk çayı olarak sadece Rize turist çayı var lan? Yani bu çok saçma değil mi amına? Bir de Rize turist çayını Türkiye'ye üretiyorlar ya. Yani gerçekten herhangi bir turist var mı gelip ben bir Rize turist çayı alayım diye bakkala para veren? Yani Rize turist çayı içen hiçbir turist yok arkadaşlar. Onu bir netleştirelim. Yani netleştirelim. Neyse kanka, binin altına doğru ilerliyoruz. Çok da iyi gitmiyor açıkçası. Sweet Bonanza Christmas hikayesi Anadolu Casino'da. Bugün şans çok bizden yana değil gibi. Yapacak hiçbir şey yok yani. Şu an kanımızı emdi şey.
Çöp olacak bir kasa ve video olabilir mi? Bu oraya gidiyor gibi.
Yani <laughs> biliyorsun çöp olacaksa da yüklemiyoruz da. Gerçekten kan emici bir vampir benim için şu an Sweet Bonanza Christmas. Gerçekten kan emici bir vampir ya. Vampirliği ben söyledim sana daha önce. O bir şeyin eksikliğiymiş abi. İnsan kanından alabiliyor onu falan. Mesela hani o Romanya'da ya da Batı kültüründe olmasaydı vampir ki Osmanlı'da da vampir denilen şeyler var bu hastalık yüzünden. Hani şöyle düşün. Yozgat'ta bir vampir düşün. Ne yapardı mesela? Kesinlikle o kanı içtikten <laughs> sonra böyle bir efendilik var ya Türk insanına. Bir vişne suyu falan ikram ederdi. Bir ülker petibör verirdi. Petibör petibör böyle hani tabii sadelisinden.
O sadesi değil mi?
İşte Türk'ün vampirine bile kurban olsun Batı ya. Yani Biz güzel insanlarız arkadaşlar. Gerçekten güzel insanlarız. Biz çok her detayı düşünen insanlarız. Türk olmakla ilgili de her zaman gurur duyduğumu tekrar belirteyim sana yani. Tekrar tekrar belirteyim. Mesela annelerimizi düşün. Yani Türk annesi gibi var mı ya? Yani millet 15 bin dolara gemicilik yapıyor. Benim annem çocukluğumdan beri gemici düğümünü ekmek poşetine atıyordu mesela. <laughs> Sen açılmayan ekmek poşetleriyle büyüdüm ben ya. Yani <laughs> abi ekmeğe ulaş, yani CHP döneminde ekmek karneyle alındı diyorlar ya.
Evet.
Kesinlikle doğrudur çünkü o yani karneyle falan açılabilir. Bu arada para bitti abi, para bitti. Ya da biz bittik, ara beni lütfen yani diyecek hiçbir şey yok ya. Hey gidi. Ya bir de abi gaz kuyruğu falan vardı falan diye böyle propaganda falan yapıyorlar ya.
Gelmedi.
Zannedersin 70'ler Türkiye'si kabile amına koyayım yani. Hani şey altımızda böyle saman giyip falan geziyoruz ya. Kıyafetimiz yok. Ekmek karneyle alınıyordu. İşte gaz kuyruğu oluyordu bilmem ne. O kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani o ne amına koyayım ya.
Ortada ateş yakıp Kızılkayalarla falan oturmak.
Tabii tabii tabii, barış çubuğu tüttürmek. Bunlar önemli. 421'e kadar da düştük zaten. Çenemizin bağını sikeyim ya.
Modum da biraz düştü bu arada.
Benim de düştü de 681'e yükseldik yine. Bir sigara ben de yakacağım. Burak Kut seni ya. Kanka bir şey diyeyim mi sana? Yani şey çok kötüydü. O 90'lar dönemini yaşayanlar bilir. Her milli maçtan sonra bir yüzlük daha alıyorum bu arada. Biterse bitsin zaten, yapacağım bir şey yok. Bir tane balkona çıkan nasıl, iyi mi? İneyim azıcık.
Of.
50. Vur.
Bu sıfırlama hareketiydi.
Yani çok da sikim de yani başka bir video yaparım <laughs> en kötü yani, ne yapayım ya. Balkona çocuk çıkıyordu her milli maçtan sonra, oley ay yıldızlar yani falan ve tıp vuruyorlardı onu. Böyle silahla kutlama vardı abi yani. Yugoslavya dağılıyordu, orada Müslümanları vuruyorlardı ama Müslüman değil onlar, biz de Müslüman Müslümanı vuruyordu. Düğünlerde de çok oluyor mesela, kafa dağıtmaya düğüne gidiyorsun, hakikaten kafanda aldı. <laughs> Pompalı geliyor kafana yani, her şey olabiliyordu, çok kötü ya.
Kurt Cobain'i almış oldun galiba buradan.
Kurt Cobain de evet, kafası hep dağınık bir insandı, Nirvana'nın vokali dediğin gibi. Ya bu Afrika'da bir düğün olsa mesela şey olurdu herhalde.
Kafasını
Kanka bitti zaten, boşuna konuşuyoruz. <laughs> İşte ne diyeyim? İşte kabile düğünü var böyle. Havaya ateş atacaklar ama ateşli silah yok ya. Havaya atılan ok yine can aldı <laughs> falan diye.
aldı.
Abi düğünlerde artık silah kullanmayalım. Gerçekten Afrika'daki kabileler bile bence silah kullanmıyordur diye düşünüyorum. Yani havaya ok atan bir Afrika kabilesi varsa da buradan özür dilerim. Aha, nice.
Nice.
Bu müziği seviyorum kanki.
Yalnız 73 TL kalmıştı.
Küllerimden doğar mıyım sana doğru?
867 TL bir nefes aldırdı. Ama üzücü yine de.
Olduğu kadar be kankacığım yani. Olduğu kadar olmadığı kadar yani. Diyecek hiçbir şey yok. Ben Sweet Bonanza'nın Christmas versiyonunu seviyorum. Çünkü Christmas dediğin şey böyle aileyle oturup insanların yemek yediği falan. Aslında çok dini bir şey de değil, ritüel değil. Çok aile düsturuyla alakalı bir şey. Türkler onu maalesef 31 Aralık zannediyor. Oysa ki değil yani, değil.
Değil, evet. Biraz daha erken.
Maalesef değil. Ya evet, 25 Aralık gibi çözüyoruz. 24-25 Aralık gibi çözüyoruz. Batıya erken geliyor ya her şey, o yüzden. Biz 31'inde zannediyoruz. Ya yeni yıl kutlamayı şey zannediyorlar ya, Noel kutlama falan, o çok üzücü abi.
Hmm.
Çok üzücü.
Yanılsama. Büyük bir yanılsama.
Tekinde Noel Baba kostümü giyen adamı dövmüştü mahalledeki herifler falan. Yani artık nasıl bir nefretle dolularsa abi Noel Baba'yı dövemezsin ya. Yani Santa Claus gelip senden Bağcılar'da dayak yemek için bir batı miti değil ya.
Evlerinde bir şömine olmadığı için olabilir bu.
Zor.
Olmayınca hediye getiremem.
Ebeveyn için de çok zor. Yani çocuk işte o çorabın içine hediye atıyor. Baba geliyor diyor ki beğendin mi hediyeni? Evet. Aha dur bir tane daha gelebilir. Aa, Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Oha! Siktir. Jingle all the way.
Dın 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 dın. Hey vur vur vur.
Oha! Oğlum 35 kalmıştı.
Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kanka bence zor doğarım da.
Şu an tüylerim diken diken oldu bu arada.
Abi 50'likte yakalamamız iyi oldu bu arada. Yani nice.
Ama boş ki.
330.
Ah, neler gitti.
Oğlum çok iyi, çok iyi yer gitti ya. Bak bak bak, burada 22-27 katı var.
Oha!
Aha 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 aha.
Ahe ahe.
Super bike, super.
Süper.
Kanka. Güzel oldu be. Bitti derken hayat yeni başlar. İşte bu nasıl biliyor musun? Macera dolu Amerika ya. Rafet El Roman şarkısı gibi. Ve Kotpan yaşıyor ömrüm.
İkinci bahar yanıyor ömrüm. Gel benim yarim. Bilmiyorum onu da.
Oliver şimdi. Oliver'in Gezileri diye bir şey var ya, ona gönderme yapıyor.
Doğru.
Ve Kot Pantolon. <laughs> Kot Pantolon derken Rafet El Roman oluyorsun ya istemsiz. O benim çok canımı sıkıyor. Ve Kot Pantolon.
25x var bu arada orada.
Kanka 107 de orada yukarıda var. Çarparsan kaç yapar?
Ya.
Yeehaw! Şu an var ya kafam oldu Mustang Gold. <laughs> Kafam oldu Mustang Gold arkadaşlar. Kafalar güzel. Çok iyi geldi lan bu.
Böyle bir şey yok. Epic turn back oldu yani.
Bunun benzerini ben Euro 2008'de gördüm. Çek Cumhuriyeti Türkiye maçını biz şu an telif yiyebiliriz TFF'den. Gerçekten Nihat'ın attığı goldür bu ya. Hatırlıyor musun o golü?
<coughs> Aynı turnuvada Semih Şentürk'ün attığı gol de var galiba.
Hırvatlara attı o.
Hırvatlara attı.
Hırvatlara uzatmada.
119'da attı. Evet.
Evet. 5845 yani tek spinde daha ne verirsin arkadaşlar? Yeterli bakiyeniz yok zaten bir sonrası için, görüyorsunuz yani. O noktadayız arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim mi kasayı insanlara?
Bir
5848 arkadaşlar. Yani çok lafı uzatmaya gerek yok. Bir şey diyor musun Mustafa?
Aslan demiyorum diyecek bir şey yok şu anda.
Evet arkadaşlar, sözün bittiği yerdeyiz ve size son sözümüz şu olacak. Her zaman olduğu gibi.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.